Yaşam Öyküleri kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda tarafımıza ilettiğiniz hayat hikayelerini seslendiriyorum. Her hayatta mutlaka gizli kalmış bir hikaye vardır. Sizin de anlatmak istedikleriniz varsa mail adresimden bana ulaşın. Kanala abone olup hikaye hakkındaki yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Hazırsanız yeni hikayemize başlayalım.
Kocamdan habersiz 900'lü hatlarda çalıştım. Bunu bir tek size itiraf ediyorum. Adımı da belirtmiyorum aslanım, kusura bakmayın. Anlatacaklarımdan belki beni bir tanıyan çıkabilir diye belirtmiyorum. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Kocam evimizi geçindiremeyecek kadar az para kazanıyordu. İnşaatlarda amelelik yapıyordu. Günlük yevmiye ile çalışıyor, bazen de çalıştığı yerlerden parasını alamıyordu. Aylarca milletin peşinden koşuyor, parasını alabilmek için uğraşıyordu. Bu parasızlık döneminde de bakkala borç yazdırıyorduk. Çocukların gözü kalıyor her şeyde, alamıyorduk. Mahalledeki elektrik direğinden elektriğimizi de kaçak çekmiştik. Yakalanana kadar öyle idare ettik. Suyumuzu da kesmişlerdi. Camiden gidip bidonlarla su doldurup su taşıyorduk. Sefil bir hayat yaşıyorduk. Kocama da kıyamıyordum. O kadar çırpınıyordu ki 3 kuruş kazanıp eve getirmek için. Bir gün komşuya gittim. Biraz dertleşeyim, içim bir nebze olsun rahatlasın diye. Komşu da kahvaltı ediyormuş. Beni de sofraya çağırdı. Beraber kahvaltı ettik. O esnada televizyonda alt bantta geçen 900'lü hatlardan mesaj yollayanlar falan çıkmıştı. Komşuya sordum. Bu 900'lü hatlar da neyin nesi oluyor dedim. Dedi ki kadınlar erkekler telefonda birbirleriyle konuşup mesajlaşıyorlar. Bu işten de bayağı para kazanan kadınlar var dedi. Peki bunlar hiç birbirlerini görmüyor mu dedim. Yok, sadece telefonda konuşuyorlar. Hatta bazı kadınlar kendilerini manken gibi gösteriyorlar. Başka başka resimler koyuyorlar telefon profillerine dedi. Bu konu kafama takılmıştı. Ahlaksızca bir şeydi fakat kocam asla dışarı gidip çalışmama müsaade etmezdi. Böyle giderse de açlıktan ölecektik. Yine bir gün kocam bakkaldan azıcık peynir alabilmiş. Onu da bakkalcı bir gazete kağıdını sarıp vermiş. Peyniri sofraya koymak için açtım. Açar açmaz gazetede bir yazı gözüme ilişti. 900'lü hatlarda çalışan bayanlar aranıyor. Telefon temin edilecektir yazıyordu. Bol sıfırlı da bir maaş yazıyordu. Gazetenin orasını kesip sakladım. Kahvaltı ettikten sonra temizliğe koyuldum. Kocam iş aramaya gitmişti. Fırsattan istifade gazetedeki ilanı açıp detaylı bir şekilde okudum. Kimliğiniz gizli kalacaktır. Konuştuğunuz kişiyle yüz yüze gelmeyeceksiniz falan diyordu. Başvursam mı diye düşündüm. Hem telefon veriyorlar hem istediğin zaman çalışıyorsun. Kocam işe gidince çalışırım, haberi de olmaz. Hem çok güzel para veriyorlar hem de konuşmaktan ne olacak ki? Erkeklerle birlikte olmuyorum ya sonuçta dedim.
Birkaç gün bu konuyu düşündüm. Ekmek almaya paramız yoktu. Eşim şehir dışında bir inşaat işi bulmuş, çalışmaya gideceğim dedi. Ben de bir an önce kocam evden gitsin de ben de şu iş ilanına başvurayım dedim. Ben gelene kadar bakkala borç yazdırın, ben gelince öderim diyerek gitti. Bakkal bize artık borç vermiyordu ki. Daha aldıklarımızı ödeyememiştik. Kontörlü telefonlar vardı o zaman. Kontörlü telefonlara gidip gazetedeki ilanı aradım. İlandan bana bir adres verdiler, gel görüşelim diye. Normal bir iş görüşmesine gider gibi gittim. Bir kadınla görüştüm. Kadın bana bir telefon verdi. Hat içinde dedi. Seni ne için ararlarsa arasınlar, ne anlatırlarsa anlatsınlar, senin görevin karşındakini uzun uzun konuşturmak dedi. Ne kadar uzun konuşturursan o kadar prim kazanacaksın dedi. Kişisel bilgilerini arayanlarla paylaşma, adını da değiştir dedi. Bana işin tüm püf noktalarını anlattı. Telefonu alıp eve geldim. Çok heyecanlıydım. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Telefonu açar açmaz çalmaya başladı. Neredeyse telefon hiç susmuyordu. İlk telefonu açtığımda arayan kişi bana ahlaksız şeyler anlattı. Şok geçirdim. Lakin telefonu da kapatmamam lazımdı. Çünkü ne kadar çok konuşturursam o kadar çok para kazanacaktım. Adam cinsel hayatını anlatıyordu. Bana da arada sorular soruyor. Sonra anlatmaya devam ediyordu. Beni merak ediyordu. Ben de bana öğretildiği gibi hep asılsız bilgiler veriyordum. Mesela ben esmerim. Adam bana sarışın kadınlardan hoşlanırım. Sen de sarışın mısın diyordu. Ben de evet diye cevap veriyordum. Benden hoşlandın mı diye soruyordu. Evet diyordum. İlk telefon görüşmem istendiği gibi uzun sürmüştü. Fakat telefon hiç susmuyordu. İlk konuşmadan sonra üzerimden dozer geçmiş gibi hissettim. Utandım. Yaptığımın yanlış olduğunu söyledim kendi kendime. Fakat çalışmama eşim izin vermiyordu. Yiyecek ekmeğimiz dahi kalmamıştı. Okumuş da değilim ki kolumda altın bileziğim olsun. Üzüldüm, ağladım. Gururum incinmişti. Konuştuğum şeyler midemi bulandırmıştı. Fakat dayanabildiğim kadar dayanmaya kararlıydım. Diğer telefonu açtığımda ise genç ergen bir çocukla konuştum. O da cinsel konularda merak ettiklerini soruyordu. Utana utana onu da konuşturmaya çalışıyordum. O telefonu da kapattıktan sonra biraz daha az üzüldüğümü fark ettim. Bir hafta telefonlara cevap verdikten sonra alışmaya başladım. Artık telefonlar beni o kadar etkilemiyordu. Çocuklar elimde telefonu görmüşlerdi. Merak ettiler. Sordular, anne o telefonu nereden buldun diye. Sakın babanıza söylemeyin, bizi gebertir. Bu telefonla ben çalışıyorum dedim. Yoksa aç kalır ölürsünüz diye de gözlerini korkuttum.
Artık emin oldum ki kimseye bir şey söylemeyeceklerdi. Bir ay bu şekilde çalıştım. Bana açılan banka hesabından paramı çekmek için gittiğimde aldığım paraya inanamadım. O para bana o kadar çok gelmişti ki kocamın bir ayda kazandığının tam 4 katıydı. Parayı ne yapacağımı şaşırdım. İlk kez elime bu kadar para geçmişti. Koşarak eve geldim. Köşe bucak sakladım parayı. Gittim güzel bir alışveriş yaptım. Çocuklarımın karnını doyurdum. Gittim elektrik su borcumu ödedim. Onları açtırdım. Bakkala olan borcumu kapattım. Bakkalcı hayırdır abla gömü mü buldunuz diye sordu. Hayır dedim. Kocamın işleri düzeldi. Artık para sıkıntımız yok diye söyleyince bakkalcı da şaşırmıştı. Çok sevindim falan dedi. Daha bir şevk gelmişti bana. Tüm gün oturup telefonla konuşuyordum. Diğer ay bir televizyon aldım. Halıları değiştirdim. Çocuklara ve kendime üst baş aldım. Bir de buzdolabı aldım. Kocam eve gelince bunları yapacak parayı nereden bulduğumu soracaktı. Bir yalan bulmalıydım. Düşündüm taşındım. Bir yalan buldum sonunda. Kocam gelir gelmez değişimi fark etmişti. Zaten bakkalcı onu yolda karşılamış, tebrik etmişti bile. Tabii benim kocam ne olup bittiğini anlamadığı için şaşırmış bu duruma. Eve gelince evdeki değişimi de görünce neler olduğunu sordu. Parayı nereden bulduğumu, bakkalcının söylediklerinden bir anlam çıkaramadığını söyledi. Ona güzel bir senaryo anlattım. İnandı garibim. Zaten çok saf kalpli biridir benim kocam. Ona büyük büyük dedemden bir arsa kaldığını ve o arsanın ekip biçmek için yabancılara kiraya verildiğini, her ay bize para yollayacaklarını söyledim. Hem şaşırdı hem sevindi. Artık para sorunumuz yok. Kendini bu kadar harap etme dedim. Olmaz öyle şey dedi. Ben eskisi gibi çalışmaya devam edeceğim. Sana gelen parayı sen istersen ailene harcayabilirsin. Bu parayı bize harcaman için seni zorlayamam. Senin paran dedi. Fakat eşimin parasını yiyecek bir adam değilim. Benim boğazımdan o parayı geçirme. Ama sen o parayla ne yapmak istiyorsan yap dedi. O kadar dürüst biriydi ki bunu ona yaptığım için vicdan azabı çekiyordum. Fakat buna mecburdum. 5 yıl boyunca 900'lü hatlarda çalıştım. Şimdi bir apartmanımız var. Artık 900'lü hatlarda çalışmam gerekmiyor. Onların kirasıyla gayet iyi geçiniyoruz. Kocama da arsayı kiralayan kişilere arsayı sattığımızı söyledim. Böylece konu kapanmış oldu. Fakat bundan hala kimsenin haberi yok. Bu sır benimle böyle ölene kadar gidecekti.
Hikayenin sonuna geldik. Yeni hikayeler için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.